Borçlanmaktan uzak dur. Borçlanmaktan uzak dur. Çünkü borç seni gündüz zillete sürükler, gece üzüntüye boğar. Ha, kimisi de hiç umurunda değil ki ben alacağım zaten ödemeyeceğim diyor. Tabii öyle modeller de var. Tanıdığınız belki vardır, bilmiyorum. Öyle adamlar var, borç alır hiç. Diyor ki mesela haftaya ödeyeceğim. Oho, ay geçer, yıl geçer. Babacığım bizim borç ne oldu? Maaşı alınca. Maaş günü gelir, avans alınca. Avans geldi. Ölünce vereceğim <laughs> diyor lan. O nane kaldı. Borçlanmaktan uzak dur. Çünkü seni gündüz zillete sürükler, gece üzüntüye boğar. Tabii bu dertlenenler için geçerli. Bazıları hiç değil mi? Umurunda bana ne diyor ya. Olunca veririz kardeşim sen de diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam borç alıyor muydu? Borç alıyordu. Sünnettir. Ama işi bu boyuta getirmeyeceksin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetlerden biri nedir arkadaşlar? Borç aldığı zaman not almak, not. Evet, hangi tarihte, kaç para, ne zaman ödeme. Oho, muhabbete bak. Bizde var mı böyle bir şey? Nerede? Hiç. Sen bana WhatsApp'tan hatırlatırsın diyor. Öyle bir şey yok. Sünnettir kardeşim. Ufak da bir kağıt olsa yazacaksın. Sadaka için 10 sevap, ödünç için 18 sevap vardır. Taberani. Bak, sadaka veriyorsun mesela fakire 10 sevap. Ama bir adama borç verirsen 18 sevap vardır. Taberani'de geçiyor. Allah Celle Celaluhu'nun rızası için borç verene, Allah rızası için borç verene. Adam ne ki ya mübarek çok sıkıştım. Sen de sırf Allah rızası için borç verdin. Çıkışta borç istemeyeyim benden ha. Ya bunu baştan söyleyeyim şimdi. Başlama şimdi. Çıkışta orada kapıda sıraya girmeyin <laughs> borç ver diye. Neyse. Olsa verim de yok babacığım bak mikrofon alacağız, para yok. Neyse. Her gün için, her gün sadaka sevabı. Fakirden alacağını çabuk istemeyene. Mesela fakire borç verdin. Adamın durumunu da biliyorsun. Borcunu uzattın adamın. Bak şimdi. Borcunu uzattığı her gün için malının tamamını sadaka vermiş gibi sevap yazılıyor. Oo, ama şimdi böyle bir hadis-i şerif var. Gerçi aranızda fakir de yok ki. Kusura bakmayın yani, aranızda fakir olsa çıkışta bir 3-5 bir şey verin diyecektim de. <laughs> Neyse, Allah'tan kurtardık yani. Kesin alta yorum gelecek. Hocam ben çok fakirim, bana borç versene. <laughs> Kesin bak. Bak YouTube'a göreceksin ya. Çok fakirim. Ölüyorum açlıktan. Dümenden o da yani. Geçen biri borç istedi. Falan filan. Dedik tamam adres ver gelelim. Şu anda orada yokum diyor. Dedim bekle geliyorsun. Ayrıldım oradan. Ya niye yalan söylüyorsun, borç istiyorsun madem?
Neyse. Bak şimdi. Ödememek niyetiyle borçlanan. Yusuf sana söylüyorum ha. Ödememek niyetiyle borçlanan kıyamette hırsız olarak haşrolacak. İbn-i Mace'de geçer. Gidey. Yusuf çıkışta borcunu verirsin artık. Hadi bakalım. İmkanı varken borcunu ödemeyene her gün zulmetme günahı yazılır. İmkanı var. Ödeme şeyi var. Ama vermiyor. Her gün zalim günahı yazılır. Zalim ne demek ya? Zalim yani kul hakkı günahı. Zalim kul hakkına giriyor. Kul hakkı. Aman ya Rabbi. Aldığı borcu ödemeyene Allah Celle Celaluhu kıyamette bu kimsenin hakkını size bırakacağımı mı zannettiniz? Buyurarak onun iyi amellerini alıp onun borcu olan adama verecek. Eğer borçlunun iyi ameli yoksa bütün günahlarını ona yükleyecek. Peki o nereye gidecek? Sevap kalmayınca cehenneme gidecek. Hadi bakalım, erkeksen borcunu ödeme. Delikanlıysan borcunu ödeme. Göreceğim seni mahşerde. Taberani'de geçiyor. Borcunu ödemeyene mühlet vermek sevaptır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kıyametin dehşetinden kurtulmak isteyen var mı? Kurtulmamak isteyen? Ben sıkıntı yok, ben 50 bin sene beklerim diyen var mı delikanlı? Yok. Kıyametin sıkıntılarından kurtulmak isteyen diyor ki darda kalan borçluya mühlet versin. Acayip bir şey ya. Ne kadar acayip bir şey ya. Bir fakir bir fukaraya borç verin arkadaşlar. Ödemeyi de tamam 6 ayda, bir senede, 2 senede uzatın. Kıyamette diyor dehşetten kurtulacak. Darda olanı feraha kavuşturanı veya onun borcunu ödeyeni. Bak bu da acayip ha. Mesela adamın bana borcu var. Adam ödeyemiyor. Sen dedin ki ya Hüseyin bu adamın sana borcu var, ödeyemiyor. Ben onun borcunu ödeyeceğim. Kapatalım dosyayı. Oo güzel. Bak şimdi. Allah Celle Celaluhu kıyametin dehşet, korku ve sıkıntılarından kurtarır. Müslim. Beladan kurtulmak, istediğine kavuşmak ve arşa sığınmak isteyen darda kalan borçluya mühlet versin veya onu alacağını bağışlasın. Hele bağışlayanı var ya ne sevap var ha. Borcumu tamam diyene, tamam kardeşim diyene var ya aman ya Rabbi ne mühlet, ne sevap var.
Kıyamette günahı çok olan bir Müslüman hesaba çekilir. O kimse de benim hiç iyiliğim yoktu. Sadece çırağıma fakir olan borçları sıkıştırma. Ne zaman ellerine geçerse o zaman vermelerini söyle. Bir şey isterlerse yine ver, boş çevirme diye söylerdim der. Allah Celle Celaluhu onu affederek buyurur ki bugün sen muhtaçsın, sen dünyada kullarıma acıdın, bugün de biz sana acırız. Buhari. Adamın çok ameli yok. Bir işte farzları kılmış. Ramazan oruçlarını tutmuş. Başka da hiçbir şey yok. İcraat sıfır. Ama diyor ki ya Rabbi diyor, benim böyle böyle bir amelim var diyor. Arkadaşlar adam gibi amel yapabilen mahşerde Allah Celle Celaluhu ya Rabbi benim böyle bir amelim var diyebilecek. Ama hiç olmayan ne diyecek arkadaşlar? Diyecek bir şey var mı ya? Aman ya Rabbi ne belalar ne musibetler ya. Benim hiçbir iyiliğim yok. Ama fakir olan adam gelmiş. Ya mübarek. Adam esnaf yani. Bu esnaf örneğidir. Adam esnaf. Ne yapıyor? Borç tamam neyse. Sonra versin. Ne, bir fakir geliyor, ihtiyacı var. Tamam ihtiyacını da ver. Adam ödeme konusunda, para konusunda kimseye sıkıntı yaşatmayan bir adam. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? Sen bugün muhtaçsın. O gün onlar muhtaçtı. Sana geldi, sen yardım ettin. Arkadaşlar hadis-i şerifte şöyle geçer. Bir insan bir insana sadaka verdiği zaman diyor, sanki diyor o parayı Allah Celle Celaluhu kudret eline vermiş gibidir. Melekler 1 lira borç verene, 1 lira sadaka verene dua eder. Ya Rabbi bunun malını ona katla. Ben bunu bir kere yaşadım. Bak. Bir yere örneğin neyse böyle verin. 1 lira bir yere 1 lira şey yapmıştım böyle. Sadaka gibi bir şey vermişim. Aynı gün 10 katı para geldi. 10 katı. Bir yerden böyle bir şey geldi yani. Allah Allah. Abi bu işler böyle. He, denemek için dur bakayım olacak diye değil. Hayır. Allah rızası için yapacaksın. Bak her zaman söylüyorum. Şu bir deneyeyim bakayım dersen gavur olursun. Haşa ve kella Allah'a mı deniyorsun sen? Gavurlaşmak yok.